Evet arkadaşlar, merhaba arkadaşlar. Bugün annemle birlikte ne yapıyoruz?
Ne yapıyoruz? Başkalarının evine giriyoruz ve kendimizi zorla bamlatıyoruz. Ayrıca kasaları girip paralarını çalacağız kasalarından.
Evet. Hadi o zaman başlayalım.
Hadi başlayalım mı?
Bu arada arkadaşlar bunlara bakın. Ne görüyorsunuz?
Ne görüyoruz?
Abone ol, like at, yorum yap, paylaş.
Kime? Tabii ki Barbie'ye Eslem.
Evet.
Dönemiyorum.
<laughs> Anne dur. <laughs>
Ya ne zaman öğreneceğim ben bu oynamayı? Hadi başlayalım.
Ben sana ilk önce araba çıkartayım anne.
Çıkart bana bir araba.
Böyle limuzin. Tamam mı?
Tamam.
Şimdi ateşli yapayım onu.
Kızım ben bu limuzini nasıl süreceğim ya?
Anne kendin...
Hem banka soyuyoruz hem de limuzinle mi?
Anne oralara gideceğiz ya da ben süreyim. Otur sen.
Ben ama kasa açmayı bilmem ki.
Ben anne kasa açmayacağız. Ben kasayı patlatacağım.
Hadi.
Sen de orada onları gıcık edersin.
Tamam hadi bakalım.
Hangi renk yapayım?
Fark etmez.
Kırmızı yapayım. Gidelim evlere.
İlk ev.
Kızımı.
Numara sırasına göre evlere bakalım.
Tamam.
Mesela 11'den başlayalım.
11'e gidelim.
11'e ışınlan.
<laughs>
Işınlanalım mı?
Işınlanalım mı? Hayır hayır.
Gidelim mi?
Evet gidelim. Birazcık araba süreyim. Arkadaşlar ben...
Aa, yanıma biri binmiş ama. Bu da kim?
Aa, <laughs> boş ver anne.
Ama biz kötü kadınlarız.
<laughs> Tamam. Arabayı da kilitleyeyim. Şimdi gel anne.
<laughs> Geldim.
Ben bu yatağı koyacağım. Sen onun üzerine böyle böyle yapacaksın, tamam mı?
Ama açık değil mi kapısı?
Yok açık değil.
Hı.
Gel anne.
İnşallah gelirim ben bugün.
<laughs> Merdivenden çıkamıyorum.
Kız.
<laughs>
Allah Allah, <laughs> merdivenden çıkamıyorum. <laughs> Düşmeden bir çıksın. <laughs> Yine düştüm.
Ne? <laughs>
Allah'ım arabaya gittim. Bu kız da kim bizi bekliyor? Neyse zıplaya zıplaya geleyim yavaş yavaş. Evet geldim çok şükür.
Zıpla.
Zıpladım. Aa, içeri girdik ikimiz de.
Geldin içeri. Şimdi bu evin kasası. Acaba nerede?
Ben alt kata bakayım.
Tamam.
Sen üst kata bak.
Ben bu evin kasasını biliyor muyum? Bilmiyor muyum?
Ben de çok bilirim ya, gelmişim arıyorum ya. Alt katta bir şey yok. Garaj var.
Üst katta da yok. Nerede bu evin kasası?
İnci mi var orada? <laughs> Nerede bu evin kasası?
Bence biz kasaları falan bırakalım. Sinir edelim ev sahiplerini, bizi banlasınlar.
Ev sahipleri nerede ki?
<laughs> Kameraları nerede onların? Şöyle el sallayalım kameralarına. Oho, biz geldik.
Tamam, ben kamera bulacağım. Kamera bulak anne.
Bulalım.
Üstlere bak böyle.
Bakayım. Nerede bu kamerası? Bu evin kamerası da neredeymiş?
Nerede?
Neyse ben oturayım da sen bul.
Tamam. <laughs>
Ben acı bir hırsızım.
Belki dışarıdadır. Dışarıda nerede? Bana bir düşünek. Oh, ev sahibi buradan keyif yapar.
Bu da ne?
Nerede bu kamera? Neyse anne, bu evi boş verelim.
Bu evi sahibi yok olmuş.
Ya ışınlan anne. Çıktım ben de. Işınlan anne. Anne ışınlan. <laughs>
Tamam.
Tamam, şimdi arabaya bin. Şimdi gidiyoruz şu eve.
Hangi eve gidiyoruz?
Şurada var ya. Hani.
Sıradaki eve geçelim.
Uf, herkes burada. Biz bu evi nasıl yapacağız?
Hadi inelim.
Asker dermişim, erkek de var.
Bu da ne? Bu kesin bu bebek arabasına bizi koyup kaçırmasın. Aha bebek aldı.
Gel anne, gel gel, koş koş.
Hadi gidelim.
Kapısı da açık. Gel, ben bu evin kasasını çok iyi biliyorum. Oradan bas. Anne anne.
Aha biri geldi yanıma.
Kaç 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 kaç.
Bu da ki. Aha bağladım.
<laughs> Yardım et. Yardım yardım ne olur.
Ben bağlandım.
<laughs>
Aa, <laughs> İslam de bağlandı.
Nasıl?
Şimdi ikimiz de giremeyiz. Sıradaki eve geçelim hadi.
Tamam.
Neredesin?
Bak anne, bekle.
Yoldayım ben. Heh.
Bekle, bakacağım şimdi ben ev.
Araba almayalım bence. Direkt şey derim. Işınlanalım. Orada kaçarken eğer kasa soyarsak araba alalım.
Buldum.
Kaç?
No 35.
No 35'e gidelim.
Türk bu, Arda yazıyor. Arda Güler.
<laughs> No 35.
<laughs>
Geliyorum, geldim.
Geldin.
Ay denize düştüm.
Gel anne. Bak arkadan girelim.
Bu Arda bizi bamlamaz.
Banlar banlar.
Eğer tekse bamlamaz.
E o kız da tekti. Evin içinde.
Kızlar kızları ister.
Anne dur şimdi.
E hadi şuraya bir yatak koy da girelim.
Ben seni alacağım oradan.
Sen nereden girdin?
Arkadan. Geleceğim mi arkadan? Buraya. Dur şimdi ben seni alacağım.
Oo ben bu yolu zor buldum. Bir de oraya mı <laughs> geleceğim?
Dur anne. Kabul et. Kabul et.
Tamam.
Heh.
Şimdi evin kasasını buldum. Buldum.
Buldun mu?
Burada.
Hani nerede?
Burada. Evde boşmuş.
Ah, <laughs> kız ne yaptın, patlattın? Ben otur.
Patlattım ki sinirlensin. Aa!
Aa, kim attı bizi?
<laughs> Evini sildi patlatmayalım diye.
Allah'ım ben yüzmeyi bilmiyorum.
<laughs>
De. Neredesin Eslem?
Bekle anne, geleceğim oraya.
<laughs> Karşıdasın.
Şimdi bir tane daha da ev bulacağım.
Oo, para var elinde senin.
Evet.
O bamlandığımız ev.
Şu eve girsem. Ha, bunlar aile şey yapıyorlar.
Hmm.
Bakayım.
Nereye bamla şey ışınlanalım?
Aa, buldum buldum. Anne dur.
Kime? Kaça gidelim?
Aa, şey neydi?
11'den bamlanmış mıydık? Aa 11 11 11 boş.
Ha, anne 11'in kasasını şey yapmış, bulamamıştık.
Banlı değiliz. Gel bak. Abi biri var ama kapısında. Zile basıyor. Aa geliyor. Sahibi de açmaya geliyor. 11'e gel. 11'e gel.
Hı, gel. İçeride kimse yok anne.
Var var. Merdivenden çıkıyordu, ben gördüm.
Gerçek. Tamam, yatak koyuyorum.
Koy.
Şu kız gelmeden anne. Gel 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 gel.
Ben yatamadım ha.
Koş anne koş.
Alt kattan yukarı çıkıyordu. Ya bir sahibi ya da başkasıydı herhalde.
Anne dikkatli olalım. Aa, gördüm gördüm.
Gördün mü? Nerede?
Gördüm, küçücük çocuk. Gel gel.
Hangi odada?
Aa!
<laughs> Seni mi banladı? Aa!
Aa bak beni aldı.
Kucağına.
<laughs> Anne o ev sahibi değil.
<laughs> Kaç kaç kaç. Değil mi?
Yok yok. Avatarından anladım onu.
Hmm. Kasa bulabiliyor mu? Nerede kasası buranın, yok mu?
Bulamadım. Ama var ama biz bulamıyoruz.
Fakir mi yoksa bu? <laughs>
<laughs> Ama gel karşıdaki eve gidelim. No 11 yaşından bir.
No 11'e ışınlanıyorum ama karşıdaki bakayım.
Gel.
Bura banlandığımız ev.
Ben benim kasasını süper biliyorum.
Bura mı?
Aa kapı. Aa, evi sahibi bu anne. Hemen gel hemen. Alt katta.
Aa, nereye geleyim?
Alt katta. Alt kata gel.
Ay oturdum yine.
Ben anlayacağım. Bu kasasını şey yapacağım.
<laughs> Bizi takip eden kız mıymış sahibi?
Böyle mavi. Geliyor geliyor.
Aha.
Aa, kaç.
Ne kaç? Işınlan ışınlan.
Kızım o bizi takip ediyordu zaten. Kasa burada.
Aa, Halil bana tıkladı. Halil.
Tamam.
Hayır, beni bağlıyor. Anne.
<laughs> Banlandın mı?
Evet.
Aha beni yakalayamadı. Ben kasanın yanındayım herhalde. Kasa bomboş. <laughs> Saklanayım, saklanayım.
Ben aldım. Anne kaç oradan çabuk.
Saklanıyorum.
Seni görür.
Hadi gelsin benim ablasını da görelim.
<laughs> Ben görür.
Söyle Halil'e evleri şey kasaları şey.
Halil'i arayalım. Arayalım.
Hayır hayır. Bu beni bulamayacak. Ben çıkayım. Nasıl olsa kasayı boşalttım sen.
Tövbe yarabbim. Bu da kediymiş. Şimdi sen gör Halil.
Ne haber kız? Bakayım.
Yanlış.
Aa ağlıyor.
<gasps> Ne ağlamasın? Bebeği var.
Bebeği var. Seni niye <laughs> banladı?
<laughs> Ben Halil'e arkadaşlar ben Halil'e yazıp geliyorum.
Seni neden banladı? Çünkü sen onun kasasını soyduğun için. <laughs> Neyse ben de çıkayım.
<laughs>
Kapı nerede? Kapıyı bulursam çıkarım inşallah.
Anne.
Kız beni banla da ben de gideyim.
Anne sen konuş, ben Halil'e bir şeyler yazıyorum.
Dur ben ışınlanayım. Sana. Hah, dışarı ışınlandım.
<laughs> Yazdım ki Halil ben videodayım, annem de var. 15'e mi geleyim anne?
15'te bir tane kırmızı araba var.
15'te. O benim arabam anne. Sen başla.
Ha bizim arabamız mı?
Evet. Sen başlangıca gel. Tamam mı? Başlangıcına devam edeceğiz. Ben bakıyorum şu an hala.
Başlangıça nasıl geliniyor şekerim?
Ev <laughs> şekerim. Başlangıca şey git git git. Git anne. Git git ileri git.
Dur ya arabayla gelinmiyor ya.
Arabayla gelinmiyor. <laughs> Hadi.
Kim o ya? O pembe donlu da kim?
Bilmiyorum. Bilmiyorum, erkek ama. <laughs> Gel anne oradan. Şimdi. Halil ne yazıyorsun anlamıyorum.
Halil'i bırak şimdi. <laughs> Hadi biz evlere gidelim kızım.
Anne daha ev.
Vardır var. Yeni gelenler açar. Aman Allah'ım havuza düştüm.
Yeni gelenler. Ay burası az önce Türkiye yazıyordu. Şimdi de Azerbaycan yazıyor.
Neredesin?
Yani başlangıca gel.
Ay ne bileyim ben başlangıç neresi ya. Geldim.
Neredesin?
Buradayım geldim.
<laughs>
Bu tipsiz morlu da ki.
Halil. <laughs> Anne Halil hayvanları o kadar seviyor ki. Bir hesabına bir baksan şey hayvan dolu. <laughs>
<laughs> Tamam. Hadi gidelim.
Hadi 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 devam devam devam.
Hadi. No kaça gidelim?
Ev yok ki.
Otellerde kimse yok. Otelde. No 11'e gittik. No 12. Sen kasa çaldığın için senin No 11 bamladı.
Wow.
No 16'ya gel.
16.
Ha, 16 mı seni bamlamıştı?
Bakacağım şimdi.
Evet, 16 seni bamlamıştı.
Evet.
O zaman
Bir şey diyeyim. Şöyle yapsam size baş ağlama numarası yapayım mı?
ne numarası?
Ağlama numarası. Hı, geliyor, üst katı geliyor. Dermişim, gelmiyor. Bebeğini uyutuyor bu.
<laughs> Sen orada dur. Geliyorum. Ne yapıyorsun? Ağlıyor mu? Ah canım, ağlama ağlama.
Evet. Gariban oldum anne.
Ben gireyim de kıskan sen.
Beni de alsana. <laughs> Evet arkadaşlar. Anne.
<laughs> Videomuzu sonlandıralım. Çünkü girecek ev yok bamlanmak için. <laughs> Çalacak kasa da yok.
Evet. <laughs> Halil'le biz şu an trolleşiyor muyuz anne?
Olabilir. Halil karıştırdı şimdi. Hangimiz sensin, hangisiniz ben?
<laughs> Çünkü az önce ben annemin telefonundan oynuyordum. Lan üstüme kusuyor bu.
Kim?
Halil.
<laughs> Hadi bay bay yapalım, yanıma gel.
<laughs> Aa, ölmüş ya bu.
Kız bayılmış koymuş. Neyse biz videomuzu sonlandıralım, sonra ayıltırız onu.
<laughs> Bak bak.
Gel hadi.
Biri bana geliyor. Tamam. Geldim. Evet arkadaşlar, bu videomuzun da sonuna geldik.
Bir dahaki sefere daha güzel videolarla birlikte olmak için
Abone olup like atmayı unutmayın.
güle güle.
Bay bay.